1513 yılı Osmanlı toprakları gücünün zirvesindeydi. Denizlerde rüzgar gemilerin yelkenlerine Osmanlı'nın izini taşıyordu. Ve o dönemde yalnızca bir denizci değil, dünyanın en büyük kartograflarından biri doğuyordu. Piri Reis. Bu hikaye, onun kaybolmuş bir haritayı bulma mücadelesini, imparatorluğun gölgesinde geçen bir sırrı ve tarihin akışını değiştirebilecek bir keşfi anlatıyor. Piri Reis, küçük yaşta Akdeniz'in tuzlu sularıyla tanıştı. Amcası ünlü denizci Kemal Reis, onu daha çocukken gemiye aldı. Dalga sesleri, direklere çarpan halatlar, barut kokusu. Piri için deniz yalnızca bir yol değil, bir öğretmendi. Genç yaşta hem haritacılığa hem deniz savaşlarına adım attı. Kağıt, mürekkep ve pusula üçlüsü onun dünyayı anlamlandırma yoluydu. Haritaları topluyor, eski denizcilerden bilgi alıyor, limanlarda geceleri defter defter not tutuyordu. Ve bir gün eline hayatının yönünü değiştirecek bir parça geçti. Eski bir papirüs kırıntısı üzerinde tuhaf işaretler vardı ve bu işaretler kimsenin bilmediği bir kıtanın varlığından söz ediyordu. Piri Reis yıllarını Akdeniz'de geçirdi. Kaptanı Derya Barbaros'un seferlerine katıldı. Her limanda aynı soruyu soruyordu. Dünyanın batısında gerçekten büyük bir kara parçası var mı? Bir Portekizli denizciden duyduğu söz ise onu durdurdu. Bazıları diyor ki, batıda dev bir kıta var, Kristof Kolomb oraya gitti ama gerçek rotayı yalnızca kendisi biliyordu. Bu cümle Piri'nin zihninde bir kıvılcım yaktı. Efsanevi Kolomb haritası eğer onu bulabilirse dünyanın bilmediği bir gerçeği aydınlatabilirdi. Bu nedenle yıllarca süren bir araştırma başladı. Osmanlı limanları, Memlük toprakları, Akdeniz korsanları. Herkes ona küçük bir parça verdi. Her parça büyük bir sırrın eksik bir noktasını tamamlıyordu. Piri Reis, Gelibolu'daki odasında günlerce kapanıp çalıştı. Önünde onlarca farklı kaynak vardı. Çin haritaları, Arap coğrafyacıların çizimleri, Portekiz haritaları, Kolomb'un eski rotalarının kopyaları ve sonunda dünya haritasının büyük bir parçasını çizdi. Bugün bile bilim insanlarının çözemediği bir doğrulukla. İlginç olan şu ki, harita Amerika kıtasını günümüz teknolojisine şaşırtıcı derecede yakın bir şekilde gösteriyordu. Bazıları Piri'nin daha eski bir uygarlıktan kalan çok eski haritalar kullandığını söylüyordu. Kimileri ise onun denizlerde gördüğü her şeyi mükemmel bir zeka ile sentezlediğini, gerçekse hala bir sır.
Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı coğrafya ve bilimde büyük adımlar atıyordu. Piri Reis'in hazırladığı Kitab-ı Bahriye, denizcilik dünyası için devrim niteliğindeydi fakat Piri'nin hayatı her zaman sakin değildi. Basra'da Portekizlilere karşı verdiği mücadelede valilerin siyasi çekişmelerine kurban gitti, Kanuni'nin huzuruna çıkarıldığında sayfalarını katladığı haritanın kenarındaki yazıya baktı. Bu harita Piri İbni Hacı Mehmet yani Piri Reis tarafından çizilmiştir. Padişaha haritasını sundu Kanuni, o haritaya uzun süre baktı. Dünyanın o güne kadarki bilinen çizimini değiştiren bir yapıdaydı. Fakat politik entrikalar, dönemin karmaşası ve yanlış anlaşılmalar. Ne yazık ki Piri Reis'in sonunu hazırladı. 77 yaşında büyük bir bilginin taşıdığı acıyla hayatını kaybetti. Ama haritası, o harita yaşamaya devam etti. 1929 yılında Topkapı Sarayı'nda yapılan bir temizlik sırasında bir sandık açıldı. İçinden renkli, eski bir deri parçası çıktı. Üzerinde tuhaf çizgiler ve Arapça notlar vardı. Bu, Piri Reis'in kayıp dünya haritasıydı. Bilim insanları hayrete düştü. Çünkü harita Antarktika'yı buzsuz haliyle gösteriyordu. Amerika kıtasının kıyılarını çok doğru çiziyordu. Dönemin bilinemeyecek detaylarını içeriyordu. Harita bugün hala açıklanamayan bir gizem taşıyor. Bazıları bunun binlerce yıl önce yaşamış çok eski bir uygarlığın bilgisinden geldiğini düşünüyor. Bazıları ise Piri'den daha ileri bir zekaya sahip çok az insan olduğunu söylüyor. Piri Reis artık bir isimden çok daha fazlası. O, insanlığın merakının, keşfetme tutkusunun ve bilgiyi sınırların ötesine taşıma arzusunun sembolü. Bugün bile haritasına bakan herkes şu soruyu soruyor. Bunca bilgiyi o dönemde nasıl bilebildi? Belki bir gün cevabı bulacağız. Ama bugün bildiğimiz bir gerçek var. Denizlerin çocuğu Piri Reis, dünyanın sınırlarını yalnızca haritalarda değil, insanlığın hayal gücünde de genişletti.